Hoş geldiniz, ben Doğuş.
Ben de Yavuz dostlar, hoş geldiniz diyoruz. Yine neredeyiz? Aviator'deyiz. Bugün karımla beraberim. <laughs>
Aa hayır.
Yanımda karım olur. <laughs> Dostlar 6 milyonluk bir kasamız var. Yine standart saatlerde girişimizi yaptık. Şimdi babuşlar neydi? Tablo analizi yapacağız. Şöyle bakalım, 3 tane pembe var abi. Ay, son pembeye kaç takmış acaba ya? Şimdi dur, ele girecek. Dörtlü mavi yaptı. Dörtlü mavinin ardından şöyle bir zarflayacağım burayı.
Ben o sırada hemen bir hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, güvendiğimiz yerler yorumlarda sabitli. Ekstra olarak Telegram ve Discord kanalımıza herkesi bekliyoruz. Bilginiz olsun.
Aynen öyle. Abicim şimdi bak. Hop 2 aldık bir tanesini garantiledik.
Her zaman söylediğim bir şey var. İki garantisi her zaman iyi bir şeydir. Biliyorsunuz ki bir taraftan tutarınız, iki tutarınızı ananı satayım 4.66 patladı.
Hop 466. Ya, bir 5 bekle. Dostlar standart yine sinyal taktiğini kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Sinyal taktiği neydi? 2 dakika 4 dakika aralığından oluşan bir pembe sirkülasyonuydu.
Aynen.
Ama aynen öyle.
En son pembelere bakarak yapacaksınız bu dakika kontrollerini. Bilginiz olsun.
Ama ve lakin hani şimdi tabloya girip de direkt bana öyle aa, tamam işte pembe şu dakikada atmış, 2 dakika üzerinde pembe kesin gelecek diye bir garanti yok.
Hop. Güzel.
Tabloyu detaylı olarak da analiz etmeniz gerekiyor. Biz bu analizleri zaten gerek videolarımızda gerek canlı yayınlarımızda detaylı olarak açıklıyoruz. Bilginiz olsun. Bak şimdi Jux diye bir tane pembe oturuyor buraya.
Çıksın çıksın çıksın.
Bak oturuyor şimdi buraya abi.
Aralığı uzun tuttuğu için gelsin be bir tane. Alalım burada 10.000 liramızı.
Yürü.
10.000 lira. Al direkt, al direkt, al direkt.
Yürü baba. Dur lan 20 bekleyeceğim aşkım. 20 beklemişken 20 beklesin.
Abi biz niye hep böyle oluyoruz ya?
15, 16, 17 ya.
Biz neden hep böyle?
17 ya.
Al.
19, 20. Oturt gelsin babacım.
Hoppa. Ne yaptı? 26 bin.
26 bin lira oldu.
Oh.
Bak bir tane pembeyi gördün mü?
Bak.
Bak 25'te patladı.
25'te patlattı. Allah'tan 1000 almışsın. Diğer tarafı bak ne yaptık? Garantici yaptık. 2'de direkt tekliden devam ettik. Çünkü 59, 57 ve 3 olarak devam etti. Aralığı uzun tuttuğu için şu anda tamamıyla tekliden devam etti.
Aynen öyle. Şimdi ilk pembeyi ikinci dakikada attı. İkinci pembeyi dördüncü dakikaya saldı yani kısacası. Ondan sonra şimdi şu anda kaç? 26 bin lira oldu. Kaç para? 6 liraya girdik, 26 bin lira. Aslında tertemiz para.
Ne yaptı?
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
20 bin lira kar yani.
Ufak tefek birkaç tane daha deneyeceğim ama şimdi ikinci dakika, dördüncü dakika. Çünkü tablo tekten çifte geçiş yaptığı için öncesinde bana çok bir neydi adı şey gibi gözükmüyor. Kendisini tekrar sinyale sokmuş gibi gözükmüyor. Bir tane daha pembe alırsak alırız, alamazsak da bakarız. Şimdi gördüğünüz gibi dostlar bakın her ele giriş yapmıyoruz. Zaten ben yayınlarda da söylüyorum bunu. Her ele giriş yapmayın abi. Dakikaya göre, sinyal taktiğindeki dakikaya göre o ele giriş yapın. Hiç çoktan o el gelmese bile kaybınız az olur. Ondan sonra ama abanıp kaybetmemiş olursunuz. Bakın ben de aynı şekilde yapıyorum zaten. Şimdi iki eli boş bıraktık. Şimdi üçüncüyle girdik. Bakalım şimdi nasıl olacak. Hop 1.47 patlattı.
Ah.
Hiç problem değil.
Ya aralarda zaten mavilerde patlama olanağınız var. Bunları aslında düşünerek giriş yapmış olmanız gerekiyor. Bu aralıklarda mesela pembe olacağını düşündüğünüz yerlerde birden bakıyorsunuz mavi veya mor da patlattığında Direkt aman ben yapamıyorum işte yapamadım hırsa kapılıyım vesaire muhabbetine girmeyin.
Heh. Aynen öyle hırsa kapılıp da ardı ardına tekrar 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 basarsanız vallahi kendiniz yakarsınız, haberiniz olsun.
Aynen. Ay, neyse sıkıntı yok. Zaten bir taraftan aldıydık.
Aynen.
Hiç sıkıntı yok. Aralık olarak 2 dakikayı verirse şu aralarda bir yerde verir. 4 aralık 5. dakikanın içerisindeyiz. 5. dakikadan çıkmadan burada ya mavi ya da mor vermiş olması gerekiyor ki şeyden çıkmayalım. Bir sonraki el için söylüyorum.
Aynen. Şimdi alırsak zaten bir tane daha alırız diye düşünüyorum aşkım ama çok da bir tekrar pembe geleceğinden yana da çok da bir şeyim yok.
Bence 5000 5000 yap, 5000 lira al yani şuradan 30 bin liraya. Bak 5x geldi çok güzel.
Aynen tam 30'u sabitleyeyim değil mi?
Oh hadi lan 2 dakika ya dedim ama ya.
Hadi lan açıkla. Ay.
Vallahi dedim billahi dedim lan.
Ben dediydim. <laughs>
Ama ben sana ne dedim?
Ben sana ne dedim? Dur abi tamam sıkıntı yok. Ben şimdi 774'ten çözeceğim.
Bak 5'te hala çıkmadı. 25. Yok.
Bak ben sana dedim ya şimdi zaten tablo sinyal tablosu değil.
Uzatacak. Aynen.
Bir tane pembemizi aldık. 25 bin lira değil şu an. Biraz daha zorlayacağım. Maksimum 30 abi hedefim şu anda. Çünkü 30'un üstüne çıkmaya çalışırken bütün kasayı bitirebilirim. Onun için götün götün devam edeceğim.
Ya maksimumda 20'nin altına düşmemeye çalışalım ki çoğalmazsa üzerine kattığımız kar kar olsun ve kalsın o.
Aynen. Hı hı. Aynen. Şöyle 2 abi.
O yüzden garantici gitmekte fayda var.
Şöyle garantici gideceğim.
30'a sabitle bence çok. Ay 30'a sabit.
Ay lan tam kaçtı lan. Tam aşkım 5'te alacaktım. Harbi diyorum 5'te alacaktım.
5 mi?
Ama 3'te patladı. <laughs>
3 ile 5 arasında yaklaşık 2x var.
3 mü 5 mi abi? 2x var orada ya.
Yapma böyle şeyler Yavuzum.
<laughs> Lan var ya, yayında herkes seni soruyor biliyor musun?
Diyorlar ya. Allah Allah.
Ede abla, Ede abla, Ede abla, Ede abla, Ede abla.
Allah. Bak sana ne dedim? 20 binin altına düşme dedim.
Aşkım bak 19 bine kadar düştüm, hiç sıkıntı yapmaz.
Al bunu 1.50 de al bence.
Şimdi ben bunu 30'da oturtacağım.
Bence 1.50 de al <laughs> gerek yok.
Şimdi senin kocan bunu 30'da oturtacak, sen bir rahat ol. 2 yapacağız bir tarafa, 2 yapacağız bir tarafa.
Al babacığım.
Çak gelsin baba.
Güzel.
Tamam.
23.
Şimdi bana bak.
23'teyiz hala.
Yan tarafta bana 7 lira ver abi.
5, 7 aynen.
7 lira ver abi.
6, 7.
6 7 tamam bak böyle işte.
Bak. Bak 420'yi de al.
30 bin lira oldu. <laughs> Biraz sok demiş.
<laughs> Abi de pembe geliyormuş. Aha.
Dakika kaç bir ona çıkmadı.
Aha. Hizmet. Aha 8, 11.
Tamam bak tablo kesin var kaçılacak tablo.
Tüh.
Tablo diyor ki artık diyor alacağını aldın diyor, kaç abi diyor.
Evet. Yüksek morların olduğu tablolar genellikle algoritma ya bağlı olduğu için yani mesela yüksek morun olduğu yerde genelde pembe vermesi gerekiyor ama yüksek mor verdiği için birazcık daha uzatıyor tabloyu.
Aynen öyle. Yani pembe vereceği yerde yüksek mor verdiği zamanlarda her zaman bilin ki tablo kendini uzatıyor arkadaşlar.
O yüzden sıkıntı oluyor biraz. Aynen, aynen. Ya çok yani hani 2 dakika 4 dakika muhabbetiyle ilgili olarak dakika uygunsa zaten çok bekleme.
Evet.
Ah bak 4.47 patlattı hep yüksek yüksek yapıyor ya.
Şimdi dur abi. Bir iki el daha bakalım.
9 bence 9 7.
Bir el daha bakacağım.
Dakikanın içerisinde gene tekten devam ederse eder ama 5x'in üzerinde 8x attı.
7. dakikanın içeri. Tamam, bir iki el daha takip edeceğim. Ondan sonra bırakacağım, söz.
Zaten şu anda 30 bin lira gayet güzel bir tutar.
Aynen.
Yani karımızı alıp kaçabileceğimiz bir tutar. Bence de çok fazla zaten zorlamaya gerek yok. Neden? Çünkü arayı uzattı.
Anladım aşkımcığım ama dur bir dakika. Bir iki el daha deneyeceğim. Ondan sonrasında bırakacağım, söz.
Tamam.
<laughs> Şu an bir o dakika aralığını bir daha bir deniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tekrar 30'a çıkmaz lazım. Bak 4000 lira al bunu.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Beni bul. Hop tamamdır.
4. Güzel.
Tekrar 30'a oturduk. Hadi abi. Bir tık daha yüksek ver bana. Bir tık daha yüksek ver bana. Bir pembe gelirsin be. Bir pembe gelirsin be. Ananı avradını ya.
Aa, aa. Dın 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 dın.
Dur bakayım, dakikaya bakayım.
80 TL ile.
8.34. Bir tur daha deneyeceğiz abi.
80 TL.
Bir tur daha deneyeceğiz abi. Bir tur daha deneyeceğiz. Ondan sonra bırakacağız.
Bir tur daha deneyeceğiz abi.
<laughs> Ve canlı yayınlarda bir tur daha, bir tur daha diye diye 600 bin vurdum. Sen hayırdır oğlum?
Sen hayırdır? Ay ya aşkım bence var ya bir iki eldir hep kendisini revize ediyor yani.
Hadi lan. Hadi lan.
Bir bok yaptığı yok.
Azıcık daha ver lan. Azıcık daha ver lan. Azıcık daha ver lan. O 10 lira oldu.
5 al bari, 5 al.
Hadi lan.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir tık daha çıkacak gibi. Bak bu sefer çıkacak gibi aşkım. Bu sefer çıkacak gibi aşkım. Bu sefer çıkacak gibi aşkım. 10.
Ananın hani çıkıyordu?
<laughs> Allah Allah.
Hani çıkıyordu? Hani çıkıyordu hani?
Tamam, yapacak bir şey yok ya bu saatten sonra. Daha da bence uzatmaya da gerek yok.
Bence de mor sesle girdi.
30 bin lira abi tertemiz kar. Biz izleyen kişiler teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bay bay.